Gülağım. Daha birkaç tane daha aldım bu takımdan. Değişik değişik giyeceğim artık. Ayşe Hanım'ın yanına yakışalım değil mi?
Düğün ne zaman?
Ya herkesin evleneceği tutmuş. Bir gün ayarlayamadık iyi mi?
Kızım bir sürü nikah dairesi var. Birine başvurun.
Aa, olur mu Zühre abla? Hamdi Bey'in ahtı varmış. Beşiktaş evlendirme dairesi olmazsa olmazmış.
Hı hı.
Allah Allah. Ne ahtın var Hamdi? Ne alaka?
He vallahi ahtım var. Hapisten yeni çıkmışım. Ortalıkta serserfil dolaşıyorum. Oranın önünden geçerken bir baktım. Gelinle damat çıkıyor. Nasıl mutlular. Aha o an ant verdim. Ben de çalışıp adam olup orada evlenmezsem bana da Hamdi demezsinler diye. <laughs>
Şimdi de evlenemiyoruz. Hadi bakalım Hamdi Bey.
Olur o iş olur. Ben halledeceğim. Siz merak etmeyin. Bir tepsi ev baklavası yapıp gideceğim yarın. Bakın ne oluyor. <laughs>
Sonra da kafede düğün yapacağız.
Ay ne azarız artık.
Halime bakmıyor bu da. Kızım nasıl alacağım bunlar?
Ay.
Banyoya gerekli değişiklikleri yaptırdım. Rahatça duşunu alabileceksin. Bütün ev sana göre ayarlandı. Orada çok rahat edeceksin.
Sakat olduğumu hissetmeyeceğim bile desene.
Sen sakat değilsin. Geçici bir durum yaşıyorsun. Bir ay sonra ilk adımlarını atacaksın. Nasıl? Yapıyor musun egzersizlerini?
Yapmamak mümkün mü? Ayaklarım tutmadığı için Sime boyun eğmek zorunda kalıyorum. Zorla yaptırıyor. İyileşir iyileşmez ilk işim ona bir tekme atmak olacak.
Yapma. Kız işini yapıyor. Evi beğenecek misin çok merak ediyorum.
Sağ ol Baran. Bana ne yaptın ettin iyileşme isteği verdin sonunda. Ben de çok heyecanlıyım gideceğimiz için. Tekrar umutlanabilmek çok güzel.
Hep yanında olacağım.
Vallahi bu kıyafet sana çok yakıştı Ayşe.
Ya har vurup harman savurduk Hamdi. Bak böyle giderse altından kalkamayız.
Bir şey olmaz. Patron sayılırım artık ben. Patron karısı da böyle giyinmeli. Ne diyorum biliyor musun? Düğünümüzde paraşütle inelim meydana.
Ay o nereden çıktı şimdi Hamdi?
Aklıma geldi işte. Olmaz mı?
Delisin sen valla.
Mapusta bir abi vardı. Okumuş, görmüş bir adamdı. Aşk akıllı kişiye nasip olmaz. Sevgilinin zülfünü elde etmek istiyorsan akıldan vazgeç. Bırak aklı derdi.
Sen de o gün bugündür böyle geziyorsun değil mi?
Hı?